Merhaba arkadaşlar, gene bugün bir video ile karşınızdayız. Şöyle gördüğünüz gibi tavuklarımızdan başlayalım. Kısa video yapacağım, o yüzden kısaca özet geçeceğim hepsini. Şöyle gö- gördüğünüz gibi tavuğumuz maşallah hepsi tüylerini sağlıklı bir şekilde bitirdiler gördüğünüz gibi. Sadece kara tavuğumuzun tüyü karışık oluyor. Yumuşak, çok yumuşak tüyü olduğu için böyle e, kırışık, kırışık falan oluyor. Hani o yüzden böyle bir dağınık görüntüsü var. Diğer tavuklarımız kalem gibi oldu maşallah. Kendi çaparımın kızı da aynı bu şekilde. Çapar da tüyden çıktı. Yani yakın, yani kuruyor artık tüyleri. Şöyle gördüğünüz gibi boyun tüyleri falan geldi. En son gel çektiğimde bu kafaya da tüy yoktu yani, o kadar. Tamamen tamamladı şu an. Sadece arka tüyleriyle boyun tüylerinin bitmesi kaldı. Kanatları zaten aynı normal. Hiç kırılmadı bu sene. Maşallah hayvanına şöyle. Neşe, neşeden dolayı geziyor ortalıkta, işte artistlik yapıyor şu an. Her neyse arkadaşlar, bugün değinmek istediğim konular var. Kısaca birini özet geçeyim. Bu hayvanları şimdi mevsimsel olarak yavru almaya yakın, hani yakın oldu. Şubat ayında yavru alınacak artık. O zamana girdik bile hayvanların artık el işi idman zamanı geldi. Tüyden sonra herkes horozlarını kaldıracak yani. Hatta biz bile kaldıracağız yani. Size dikkat etmeniz gereken birkaç unsur var. Onları anlatacağım. Şimdi videoyu kesip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle kısaca söyleyeyim. Şimdi bu hayvanın tüyü tamamlanma vakti var. Bu hayvanın tüyü tamamen kuruyana kadar maça çıkamaz. Yani çıkarmayın, tavuk göstermeyin. Bu horoz emekliye ayrıldı. Basımlık için kullanıldığı için bu şu an tavuklarla gezebiliyor ya da tavuk basıyor. Normalde genç horoz kesinlikle salmayın. Tavsiye etmem. Yani neşe düşüklüğüne yol açar. Gelişimdeki hayvanın gelişimini durdurabilir yani. Ondan sonra mamuz olayı. Mamuzlar şimdi bazılarınki uzun, bazılarınki kısa çıkıyor. Yani şöyle göstereyim. Çaparınkiler daha var yani, daha kesilmedi. Ama sürekli aynı boyutta kalıyor. Şöyle diyeyim. Şimdi e, bu mamuzu buradan çekerseniz penseyle bu mamuzla horozun dövüşmesini beklemeyin. Kesinlikle dövüştüremezsiniz. Hayvanın mamuzunun ayarlanması lazım. Mayadan, hani mayayı kesmeyecek bir şekilde spreyle kesip zımpara atılması lazım. Onun bir ayarı var. Hani onu kesinlikle o şekil yapmayın. Öyle yapsanız da horozu çıkarmayın yani. Zaten dövüşmeyecektir hayvan. Dövüşse bile kaçacaktır. Şöyle. Ee, başka bir husus da şu gaga. Hayvanın e, bu gagası oluk olmayan gagalarda bu gaga düşer. Yani kırılabilir, düşebilir. Bu gaga düştü ya da sıyrıldığı zaman hayvanın üç ay yatması gerekir. O gagayı yenileyip, yani yenilebilmesi için. Yoksa sürekli hayvan gaga düşürür. Her türlü hani gaga düşürür. El işini unutmayın. El işi yapmadan sakın bir horozu kaldırmayın. Hayvanın ısınması lazım.
Yani hayvanı ısıtmadan, el işi yapmadan, mahmuz ayarı yapmadan, bakımını yapmadan salmayın. Bir de hayvanları ilk kaldırdığınız beş dakika mahmuzlarını bağlayın. Yani zarar vermesin, hem dövüşü hani hayvan ilk dövüşünde biraz tanısın böyle, yani ringi dövüşü biraz an, tanısın. Bir de hani ilk dövüşü ringde yapmayın, hani onu da anlatayım. Dışarıda yapın. Böyle dışarı böyle toprak alanda yapın. Hayvan daha özgüvenli olur maçta. Yani ringde çıktığında hayvan bu küçük alan, kapalı alan, bazı hayvanlar korkabiliyor. Ona da dikkat edin. Diğer bir husus da bu zamanda tavukların yumurtlama zamanına yakındır. Hani yumurta yemi vermeye özen gösterin. yedi yumurtada kesilen tavuklar var. otuz yumurtada benimki gibi otuz yumurta yapıp kesilen tavuklar var. Yani ona göre ayarlayın. Ben karışık yem veriyorum. Yani bayağı bir sağlıklı geliştiriyor zaten hayvanların tüylerini. Aldığınız yavruları da sakın ha bu, bu havada hani güneş oldu aldanmayın. Çok soğuk hava şu an. Salmayın. Yani soğuk havada civcivler hastalık geçer, ölür. Ben genelde salmam bu havalarda. Güneşli olsa bile salmam. Kafesin içinde tavuğun altında kalmaları daha sağlıklı olur. Ee, başka bir husus da şimdi bu tavuklarda mamuzun erken atıp atmadığını anlamanın bir yolu daha var. Hani şöyle bir gördüğünüz gibi bu tavuk, şimdi kara tavuğumuzun babasından çift mamuz aldık biz. Hani ona göre yorumlayayım. Şimdi bu tavukta mamuzlar daha büyük. Hani daha kalın ve daha büyük gelişim gösteriyor. Diğer tavuklarda düz duruyor. Hani hiç böyle mamuz yokmuş gibi duruyor. Yani da ona bakarak da anlayabilirsiniz. Yani mamuzun kalınlığı tavuktan belli olur arkadaşlar. Yani horozdan fazla geçmez. Benim horozun ayakları ince ama kara tavuktan aldığımız yavruların bacakları baya büyük, kalın oldu. Yani bu şey yani tamamen bir horozun genetiği değil, tavuğun genetiğine bağlı. Başka bir husus da soğuk arkadaşlar, donuyorum o yüzden titriyorum yani, kusura bakmayın. Başka bir husus da e, hayvanların hani şimdi bu hayvanın bacağı ince, diğer hayvanın bacağı kalın. Hani bu el olayı nasıl oluyor size anlatayım. İnce el, yani ince bacak olan horozların elleri daha sert olur. Kalın bacaklarınki daha yumuşak olur. Test ettim, onaylı yani. Yani çıkaracağınız, alacağınız horoz, yani bu zamanda horoz alan insanlar var. Alacağınız horoz ince bacak, ondan sonra boynun devi, bir de yumuşak tüylü olmasına dikkat edin. Bir de oluk gaga bulabilirseniz ondan alın. Çoğu horozcu satmıyor öyle horozu. Yani bunlara dikkat edin. Damızlık olarak da kullanılıyor böyle horozlar. Bir de bacakların yuvarlak olmamasına dikkat edin. Böyle e, dikdörtgen değil de kare tip böyle. Hani kare tip olacak bacak yapısında horoz alın.
Daha sağlıklı olur. Ee, zaten hani benim hayvan bütün damızlık özelliklerini karşılıyor. O yüzden biz kesmiyoruz yani, bayağı süredir yavru alıyorum. Hiçbir yavrum da beni bu zamana kadar yarı yolda bırakmadı. Çilin yavruları hariç onlardan biraz kötü çıktı. O da uyumsuzluktan kaynaklı yani o tavuktan da horozun uyumsuzluğundan kaynaklı olan bir şey. Ama diğer o sarı tavuk olsun, sarı tavuğun yavrusu olsun, her türlü ihtiyacını karşıladı yani horozlarda. O yüzden tavuğunuzu da iyi seçin. İyi, zaten iyi tavuktan iyi horoz çıkar. Kötü tavuktan iyi, iyi horoz beklemeyin. Tavuğun dövüşü güzel olur. Attığı kanından yani kanı kötü olur. Bir sürü kötü hayvan atar. Yani kara tavuk gibi. O yüzden size tavsiyem hani öyle kötü kanlı tavukla sadece yumurta almak için yapın. Ya da idmanlık horoz satıyorsanız öyle işlere girin. Yani onun dışında alıp da ringe çıkarmayın. Pişman olursunuz. Kanını beğendiğiniz, kanını bildiğiniz tavuğu alın. Rastgele tavuk neler çıkacağını bilemezsiniz yani. O yüzden ustanız varsa aldığınız oralardan filan yani öyle alın. Başka bir husus daha var. Hani şöyle anlatayım. Şimdi bu Hint horozunun mamuzunu videoda çekenler var yani. Bu olmaz yani. Kesinlikle olmaz. Bu hayvanın gerçekten zararı dokunan bir şey yani. Bu hayvan dövüş horozu, köy horozu değil. Bu hayvanın mamuzu çekilmez. Bunun mamuzu kesilir arkadaşlar. Maya, mayayı geçmeyecek şekilde kesilir. Hayvan hiç acı hissetmez. Öyle bir e, zımpara ayarı yapılır. Öyle şey olur. Yani mamuz ayarlanır. Onu da yakında kendim yapacağım. Size göstereceğim. Yani bu saçma sapan bir olay geziyor ortalıkta. Yani ona kanmayın. E, yani video bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuklarımız sağlığı yerinde. Her şey yerinde. Yavrularımız, tavuklarımız, civcivlerimiz hepsi sağlıklı şu an. Ee, gece, geçen sene gece bitiyle uğraşıyordum bu zamanlar. Ama şimdi hiçbir şekilde ne bit var ne şey var. Hepsinden kurtardım hayvanları. Sürekli B vitamini, aşıları filan hepsi yapılıyor. Yani bu horozun yani aşısı var daha doğrusu. Aşısını vuruyoruz. Tavukların da aşılarını vuruyoruz. Herhangi bir hastalık geçmesin diye. O halde bile bazen hasta olabiliyorlar. Yani dikkatli olmakta fayda var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. dört yüz aboneye az kaldık. Herkesi seviyorum. Bay bay.